Merhaba arkadaşlar, 20 Nisan iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri bülteni programı videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimseye kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Günü gününe YouTube'a attığım, silmediğim veya kaldırmadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumuzu göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı verecek olan sizlersiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirip videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresinden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 20'de İspanya La Liga'da Atletico Madrid'de Granada karşı karşıya geliyor. Her iki takımın puan cetvelindeki durumuna baktığımızda Atletico Madrid ligde 4. sırada yer alıyor. 31 karşılaşmada 17 galibiyet, 6 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 57 gol attı, 38 gol yedi, 57 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında da deplasmanda Mallorca'ya 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altta tamamladı Atletico Madrid. Granada ise 31 karşılaşmada 6 galibiyet, 11 beraberlik, 14 mağlubiyet aldı. 35 gol attı, 52 gol yedi, 29 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Sevilla ile oynadı ve 4-2'lik skorla Sevilla'ya deplasmanda mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 üst, 1 tanesini 2.5 altla tamamladı. Saat 20'de İspanya La Liga'da oynanacak olan Atletico Madrid Granada karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sahibi kazanır. İngiltere Premier Lig'de saat 21.45'te Newcastle'la Crystal Palace karşı karşıya geliyor. Newcastle ligde 15. sırada yer alıyor. 31 karşılaşmada 8 galibiyet, 10 beraberlik, 13 mağlubiyet aldı. 34 gol attı, 54 gol yedi, 34 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Wolves'la oynadı ve 1-0'lık skorla Wolves'u kendi evinde mağlup oldu.
Goller açısından son 5 karşılaşma 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı. Crystal Palace 31 karşılaşmada 8 galibiyet, 13 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 43 gol attı, 40 gol yedi, 37 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Leicester'a 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altla tamamladı. İngiltere Premier Lig'de saat 21.45'te oynanacak olan Newcastle Crystal Palace karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 11.5 alt korner. Premier Lig'de saat 22'de Manchester City ile Brighton karşı karşıya geliyor. Manchester City ligde lider durumda, 31 karşılaşmada 23 galibiyet, 5 beraberlik, 3 mağlubiyet, 72 gol attı, 20 gol yedi, 74 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Liverpool'la 2-2'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı. Brighton ise 31 karşılaşmada 8 galibiyet, 13 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 28 gol attı, 37 gol yedi, 37 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Arsenal'ı 2-1'lik skorla mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı. İngiltere Premier Lig'de saat 22'de oynanacak olan Manchester City Brighton karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Fransa Lig 1'da 22'de Angers'ta Paris Saint-Germain karşı karşıya geliyor. Paris Saint-Germain 31 karşılaşmada 22 galibiyet, 5 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 70 gol attı, 29 gol yedi, 71 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Clermont'u 6-1'lik skorla mağlup etti. Goller açısından Paris Saint-Germain son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 üst, 1 tanesini 2.5 altla tamamladı. Angers ise 31 karşılaşmada 8 galibiyet, 9 beraberlik, 14 mağlubiyet aldı. 35 gol attı, 45 gol yedi, 33 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Lille 1-1 berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 alt, 1 tanesini 2.5 üstte tamamladı. Fransa Lig 1'da saat 22'de oynanacak olan Angers Paris Saint-Germain karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri deplasman takımı atar. Maç saatinde sakatlara, cezalara bakalım.
Kupa İtalya'da saat 22'de Juventus'la Fiorentina karşı karşıya geliyor. Juventus'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada Inter Milan'a 1-0 mağlup oldu. Villarreal'a ilk yarısı 0-0'dan karşılaşmada 3-0 mağlup oldu ve ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Salernitana karşılaşmasını 2-0, ilk yarıyı 1-0 önde bitirdi. Spezia karşılaşmasını kendi evinde 1-0 kazandı. Deplasmanda ise ilk yarıyı 1-1 bitirdi. Cagliari deplasmanından 2-1'lik galibiyetle ayrıldı. Fiorentina ise ilk yarı 0-0 bitirdi. Kendi evindeki Empoli ve Bologna karşılaşmasını 1-0'lık skorlarla kazanmasını bildi. İlk yarısı 1-1 biten Verona karşılaşması ise 1-1 beraberlikle sonuçlandı. Deplasmanda ise ilk yarı 0-0 Inter Milan maçıyla 1-1 berabere kaldı Inter Milan'la ve ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Deplasman Napoli karşılaşmasında 3-2 kazanmasını bildi. Kupa İtalya'da saat 22'de oynanacak olan Juventus-Fiorentina karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerini, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi 1 esneterek deneyebilirler. Canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Benim kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketlerimizi katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa abone olup bildirim zilini tıklamayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı yorumlara bıraktım. Takip edip destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.